Evet, statik elektrik biliyoruz havacılıkta bizim başımıza bela olan konulardan bir tanesidir. Sürekli olarak karşımıza çıkar. Bir şekilde de ama statik elektriği engellemeyiz. Yani bir doğa olayıdır ve her zaman karşımıza çıkacaktır statik elektrik dediğimiz olay. Şimdi statik elektriği mesela şöyle düşünün. Uçak içerisindesiniz siz. Uçak içerisindeyiz. Şu şekilde uçağımızı çizmiş olursak şöyle. Siz bakımcı teknisyensiniz mesela. Siz uçağın içerisinde hareket etseniz bile bakın. Mesela özellikle kış aylarında hareket ettiğinizi düşünün. İşte üzerinde montunuz var.
Hocam sesiniz biraz kesintili kesintili geliyormuş herhalde. Arkadaş söyledi ama.
Tamam, nasıl yapalım? Tekrar başlayalım statik elektriğe. Şu an nasıl arkadaşlar? Hala sıkıntı var mı?
Bende bir sorun yok hocam.
Hayır, bende sıkıntı yok.
Tamam. Şimdi tekrar ya da keseriz arayı. Şimdi bakın statik elektrik açısından düşünürsek diyoruz ki, dedik ki özellikle bakım yapıyoruz. Bakın bakım yaptığınızda uçağın içerisinde hareket ediyorsunuz. Hareket ettiğinizde üzerinizde bir statik elektrik birikiyor. Statik elektrik enerjisi birikiyor. Bu statik elektrik enerjisi bakın burada 40-50 metre yürüdüğünüzde bile üzerinizde yüzlerce, binlerce voltluk bir gerilim değeri oluşabilir statik olarak. Şimdi şöyle düşünün, bazen herkeste statik elektriklenme olayı oluyordur. Bir trabzan korkuluk veya bir kapıya dokunduğunuzda bir ses de duyabilirsiniz bazen, irkilirsiniz de. Zaten siz irkiliyorsanız orada binlerce voltluk ark meydana gelmiştir. Bakın siz yürüdünüz diye üzerinizde 1000 voltluk statik elektrik oluştu. Yarı iletken malzemeleri düşünün. Özellikle elektronik malzemeleri düşünün. Elektronik malzemelerimiz bizim, bakın mesela bir N4001 diye bir diyot düşünün mesela bu diyot. Belki bu diyotun ters yönde kırılma gerilimi 250 volt olacak. Ama bakın bizde ne kadarlık bir gerilim değeri var? Evet, 1000 voltluk bir gerilim değeri var. Bakın üzerimizde 1000 voltluk bir gerilim değeri var. Siz bu diyota dokunduğunuzda statik elektrik yüküyle birlikte bu diyotun bozulmasına neden olursunuz. Özellikle MOSFET cihazlarında, MOSFET cihazlarda bu bozulma çok daha fazladır ki uçaklardaki aslında elektronik arızaların çok büyük bir kısmı, %75'e kadarlık bir kısmı statik elektrikten kaynaklanan arızalardır. O yüzden de bunu statik elektrik olayını engelleyemiyoruz. Oluşuyor. Uçak hareket ettiği için oluşuyor. Siz hareket ettiğiniz için oluşuyor. Ama ne yapabiliriz? Önlemler almamız gerekir bununla alakalı. Şimdi statik elektrik uçakta nasıl oluşur? Bizim uçağımız havada hareket halindedir. Hareket halinde olduğu için havada farklı partiküller vardır. Nedir bu partiküller? Kum tanecikleri olabilir. Bakın her yıl çöllerden milyonlarca tonluk kum tanecikleri atmosfere savrulur. Veya havadaki kar tanecikleri olabilir, buz tanecikleri olabilir, böyle çiğ tanecikleri olabilir. Havada asılı olarak duran bir sürü parçalar vardır. Bu parçalar zaten kendileri havada hareket ettikleri için kendi üzerlerinde statik elektrik oluştururlar ve uçağın hareketiyle de özellikle 200 knot'un üzerine çıktığında uçak bu statik elektrik yükleri uçak üstünde özellikle sıkıntılara neden olur. Uçak üzerinde yüz binlerce voltluk gerilim değerlerinin oluşmasına sebebiyet verir. Burada bu parçacıkların oluşturduğu elektriklenmeye ne diyoruz? P statik diyoruz. Burada yağıştan gelen, yani parçacık yağışından kaynaklanan elektriklenmedir bu. P statik yüklerimiz işte kum ve toz taneciklerinden kaynaklanır demiştik. Buz kristallerinden ve kuru kar olabilir. Yağmur tanecikleri olabilir. Bunlar uçak üzerinde hep statik elektriğin birikmesine, statik elektrik oluşmasına neden olacaklardır. Başka bir kavramımız daha var. Nedir? Korona dediğimiz bir olay var. Korona dediğimiz olay nedir arkadaşlar? Evet, yüklü bir parçacık yeterince
Hocam virüs gibi virüs değil değil mi?
ya bu korona kavramı çok şey zaten genel bir tabir. Virüsle birlikte bizim hayatımıza girdi. Ya korona dediğiniz aslında bu kralların tacları falan oluyor ya böyle kraliçenin. Şöyle bir yapıları olur ya onların. O da ismini oradan almış aslında. Şöyle neyse virüsle çiziyoruz ama şu şekilde bir yapıları var ya onların virüsün yüzeyinde. Bu taca benzediği için korona ismini almış. Oradan geliyor aslında ama koronanın da farklı tipleri varmış tabii. Günümüzde özellikle bu aralar nedir ne değildir böyle her şey iyice karışmış vaziyette. Burada ark olayı meydana getirdiği için, yani yüzeyde bir ark olayı oluştuğu için belki de o yüzden şöyle tekrar şeklimize dönersek. Evet, bakın burada da yüzey üzerinde buradaki yük Q yükümüz belli bir değere ulaştığında bu bölgede bir ark olayı başladığı için şu şekilde belki bu nedenle korona olayı olarak ifade edilmiştir. Özellikle yüklü parçacıklar belli bir değere ulaştığında hacimle de orantılıdır bu. Korona olayı ortaya çıkmış olur. Evet, fırtına bulutları, yani bizim aslında şimşek ya da yıldırım olayı da bir korona olayıdır. Fırtına bulutları nedir? İşte küçük yağmur tanecikleri bir araya geldiklerinde bulutları oluşturuyorlardı ve yağmur tanecikleri oluşur bulutların içerisinde. Bunlar havada hareket ettiklerinde üzerinde statik elektrik oluştururlar. Bu statik elektrik o kadar büyük boyutlara gelir ki artık bulut ya da o taneciklerin içerisinde duramazlar. Buradan ne yaparlar? Evet, ortama doğru, dünyaya doğru Bir ark olayı meydana gelir. Sadece dünyaya doğru olmayabilir bu ark olayı. Biraz önce bir bulut yükünü boşaltmıştır. Burada yüklü bir bulut vardır. Bu enerjisi yüksüz buluta doğru aktarabilir. Bu da işte havadaki şimşek olayından bahsetmiş oluyoruz. Atmosferde de statik elektrikte çok fazla karşılaşacağız. Veya iyonosferik fırtınalar, dünyanın dış katmanlarında yüksek hava hareketleri meydana gelebilir. İyonosfer katında bile. Buralardaki hava hareketleri de statik elektrik yüklenmelerine, manyetik alan değişmelerine sebebiyet verebilirler. Evet, P statik dediğimiz olay aslında yüklü parçacık yağışı dediğimiz ifadeden geliyordu. Precipitation statik diye ifade edilir bu. O tanecikler uçağın üstüne doğru yağmur gibi geldiği için ve bu nedenle statik elektrik oluştuğu için bu tip yapılar P statik olarak ifade edilirler. Manyetik gürültü kaynağı olarak başka neler vardır? Yani sadece atmosferik olaylar yoktur. Özellikle iniş sırasında, piste inişiniz sırasında çevrenizden manyetik gürültüler ortaya çıkar. Manyetik gürültü kaynağı nedir? İşte örneğin rölelerdir, kontaktörlerdir, elektrik motorlarıdır, transformatörlerdir. Bunların hepsi manyetik gürültü kaynağıdır. Bakın biz haberleşme yaptığımız sistemlerimiz var bizim. Bu haberleşme yaptığımız sistemlerimiz işte 100 wattla, 50 wattla, 25 wattla çalışıyor. Ama yerde çalışan 100 kVA'lık bir motoru düşünün. Megawattlar mertebesinde bir transformatörü düşünün. Eğer önlemleri alınmamışsa bunlar oldukça büyük manyetik gürültüler oluşturabilirler. Ve tabii bu gürültüler oluşturulmuşsa uçakların ya da uçaktaki sistemlerin bunları da göz önünde bulundurarak çalışıyor olması gerekir. O nedenle de havacılıktaki bizim bilgisayar sistemlerimiz, kontrol birimlerimiz yerdeki sistemlere göre çok daha ince eleyip sık dokunularak yapılır. Yani yerde aynı işi yapan küçük bir cihaz var. Yukarıda aynı işi yapan kocaman box şeklinde bir cihazımız var. Neden? Çünkü bütün çevresel sıkıntıları aşmak için ilave devreler, ilave sistemler kurmak durumundasınız. O nedenle de uçakta bazen hacimler büyüyebiliyorlar. Şimdi uçak hareket ettiğinde ne olacak? Statik elektrik yükü mutlaka birikmiş olacak. Şöyle yeniden bir sayfamıza geçiş yaparsak. Bakın başka bir sayfa düşünelim. Şöyle bizim elimizde bir tane bir küremiz olsun şöyle. Bu küremizin üzerine statik elektriklenme ile yük koyalım böyle. Eksi yüklerimiz var. Buraya eksi yükü koyduğumuzda ne olacak arkadaşlar? Evet, aynı tip yükler birbirlerini itecekleri için negatif yükler bu kürenin hep dış kısmında kalacaklar.
Bu elektrik kablosunda da öyledir. Elektrik kablosunda da elektrik iletim sırasında yükler hep dış kısımdan gider. İç kısımları neredeyse boş kalır. Buna deri etkisi diye ifade edilir. Skin effect de denir. Bir kürenin içerisine yük koyduğunuzda dışarı doğru yayılacak. Bunu uçak olarak düşünürseniz şöyle, yani yandan kestiğini düşünün. Dolayısıyla uçağın gövdesinde oluşacak statik elektrikler, biriken statik elektrikler aslında içerisindeki yolculara zarar vermeyecek. Bakın yolcular hiç bunlar haberleri bile olmayacak. Ama uçağın dış kısmında nedir? Bir statik elektrik yükü oluşur. Bir statik elektriklenme vardır. Bu statik elektriklenme uçağın üzerinde birikir. Bayağı bir boyutlara ulaşmaya başlar. Biraz önce söyledik, yani yüz binlerce voltluk gerilim değerlerine ulaşır. Bakın uçağınızı şu şekilde çizersek, çok da şurayı şey yapalım ha. Bakın şu şekilde ifade edersek yatay stabilizeni çizelim. Dikey stabilizeni şöyle yandan çizeyim. Evet, elektrik yükü biriktiğinde uçak üzerinde, şimdi bizim elektrik nereye gidecek bakın. Biraz önceki küreyi düşünelim mesela, bakın şurada bir küremiz vardı. Hep en dış kısmına doğru gidiyordu. Aynı tip yükler birbirine iteceği için. O zaman uçak üzerinde de yükler ağırlıklı olarak nerede birikecek? En uzak noktasında birikecek. Hatta şöyle şuradaki şekle gelelim mesela. Buradan biz şu kürenin üzerine küçük bir çentik oluştursak şu şekilde bakın. Şöyle küçük bir çentik oluştursak. Yükler nereye gidecek bu durumda bakın. Çentiğin üst tarafına bu bölgede yoğunlaşmaya başlayacak. Neden? En uzak nokta burası çünkü. Uçakta da aynı şey olacak. En uzak nokta neresi? Bakın uçağın kanatlarının uç kısımları. Öyle mi? Dikey veya yatay stabilizemizin uç kısımları, elektrik yükleri, statik elektrik yükleri ağırlıklı olarak buralarda olacak. Buralarda yük biriktikten sonra, bakın yük biriktikten sonra buralarda öyle bir noktaya çıkacak ki büyük, o kadar çok büyük bir yük oluşacak ki artık buradaki kanat, uçağın yüzeyi bu yükü taşıyamayacak. Ne olacak bu yük? Biraz önce anlattığımız olay meydana gelecek. Korona olayı meydana gelecek. Bu yük evet atmosfere doğru iyonize olacak. Yükünüz atmosfere doğru iyonize olur. Ve uçağınız özel...
İyi de hocam onu nasıl kontrol edeceğiz ki öyle? Nasıl kontrol edebiliriz ki?
Nasıl?
Ya sonuçta dediğiniz gibi istemsizce olan bir durum. Nasıl kontrol altına alınacak ki?
Kontrol edemiyoruz zaten. Ha, biraz sonra bir önlemimiz var. Önlemle etkiyi azaltmaya çalışacağız. Bunu kontrol etmek gibi bir durum yok. Şimdi biraz önce söylediğimiz olay. Yani siz şu kadar mesela bakın şöyle bir cisim düşünün. Buradaki yükünüz diyelim ki korona olayının başlama yükü 10 Q. Yani sizin hacminiz ne kadar? S kadar bir hacminiz var.
10 Q'luk bir yükünüz olduğunda, pardon 10 Q yapayım. 10 Q'luk bir yükünüz olduğunda korona deşarjı başlıyor. Ama siz eğer yüzeyinizi S değil de S bölü 10 kadar küçültürseniz veya küçük bir yüzey yaparsanız buradaki yoğunluk miktarı gene 10 bölü S'te olur ama S küçüldüğü için ya 10 Q'da olmaz da işte Q değerinde olabilir. Veya 0.5 Q'da 0.1 Q'da ark olayı başlar. Anlaşıldı mı? Şimdi burada diyelim ki bizim korona olayı meydana geliyor. Ark olayı meydana geliyor. Bu ark olayı meydana geldiğinde hatırlarsak biz bakın bu elektrik alan nedir? Eksi yükten artı yük ortama doğru bir elektrik alanı oluşuyor. Peki elektrik oluşmuşsa eğer bu elektriğin çevresinde ne oluyordu hatırlıyor muyuz? Manyetik alan oluşuyordu. Bu elektriğin çevresinde manyetik alanınız oluşur. Şurada. Bu bölgede. İşte bu manyetik alan bizi sıkıntıya sokar. Haberleşme sistemlerinde özellikle gürültülerin oluşmasına sebebiyet verirler. Şu şekilde. Biz ne dedik? Dedik ki hacme bağlı olarak yük birikir. Hacme bağlı olarak yük birikir. 10 Q yükü birikti. Ama hacmim benim küçük olsaydı ne olacaktı? Evet. Daha küçük Q yüklerinde korona olayı ya da ark olayı meydana gelecekti. Q yükü yük değerimiz azalırsa, küçülürse eğer ortaya çıkaracağım manyetik alanın etkisi de devam edelim şöyle o zaman. Şimdi bakın söylediğimiz olay bakın statik deşarj çubuksuz ortaya çıkan şeyler manyetik etki şu bölgedeyken manyetik girişim bu bölgedeyken statik deşarj çubukları uç bölgedeki manyetik girişim bu seviyelere düşmüş olacak. Evet, bir diğer olay topraklama olayı. Topraklama olayından da bahsedelim. Şimdi topraklama olayında şu şekilde buraya gelmiştik. Evet, topraklama olayı dediğimiz nedir? Ondan bir bahsedelim. Uçak içerisinde biliyorsunuz statik elektrik, mesela A yükünden bahsettik. Statik elektrik oluşuyor. Bunu engelleyemiyorum. Ama burada B cismim var benim. B cismimle A cismi arasındaki mesafe fazla olduğu için burada bir ark olayı meydana gelmiyor. Ark olayı meydana gelmiyor ama etkili elektriklenme ortaya çıkıyor. Nedir? Bu eksi yük olduğu için artı yükler bu tarafa doğru birikecekler. Şöyle gördüğünüz gibi. Eksi yükler de diğer tarafa birikecekler. Bakın eksi yükler. Ama şu aradaki B ile C arasındaki mesafe kısa olduğu için bakın burada ark olayı olmamasına rağmen şu bölgede ark olayı meydana gelebilir.
Bu bölgede ark olayı oluşabilir. Bunu engelleyemezsiniz. O zaman topraklama dediğimiz olay nedir uçakta? Evet, statik elektrik oluşturabilecek bütün, evet, statik elektrik oluşacak bütün cisimleri ne yapacağız biz? Evet, birbirleriyle bağlayacağız. Birbirlerine bağlayacağız. Ve bunları bağlarken de bunları bonding testlerini yapmamız gerekecek. Uçak üzerindeki bütün metal parçalar birbirlerine bağlanacaklar. Biz bu şekilde topraklama işlemini yapmış olacağız. Ne olacak bakın bu durumda? Uçağın üzerindeki statik elektrik yükü her yerde potansiyel olarak aynı olduğu için, bakın şimdi artık her yerde aynı olduğu için burada potansiyel fark oluşmadığı için ark olayı meydana gelmeyecek. Bunun dışında uçağı yerde topraklamaya çalıştığımızda, topraklama hattını bağladığımızda bütün metal yüzeyleri birden topraklamış olacağız. Veya kargo içerisinde bir malzeme taşıyorsanız, bir yanıcı bir şey olabilir. Ark olayını ortadan kaldırmış olursunuz. Yani yanma riskini ortadan kaldırmış olursunuz. Bu şekilde topraklama dediğimiz olayı gerçekleştiriyoruz ve bütün metal parçaları uçakta mutlaka birbirlerine bağlı olması lazım. Bazı metal olmayan parçalar vardır. Üzerinde statik elektrik tutabilecek parçalar vardır. O malzemeler de eğer böyle bir statik elektriğe maruz kalıyorsa bunların içerisinde stripler konur. Özellikle nerede karşımıza çıkar bu? Radon bölgesinde karşımıza çıkar. Biz uçak içerisinde haberleşme yaptığımız antenlerimiz vardır bizim. VHF antenlerimiz, diğer antenlerimiz, HF antenlerimiz, radar antenlerimiz. Bunlar uçak gövdesinin içerisindedir. Manyetik alanın dışarıya rahatlıkla çıkabilmesi için veya dışarıdaki oluşan manyetik alanın içeriye girebilmesi için bu malzemeleri metallerden, saclardan yapamazsınız. Veya statik elektriği iletmeyecek, manyetik alanı iletmeyen malzemelerden yapamazsınız. Hangi tip malzemelerden yapılır bunlar? Gene kompozitten yapılır ama onda farklı tipleri var. Kevlardan yapabilirsiniz. Fiber takviyeli malzemelerden yapabilirsiniz bunları. Ve burada oluşabilecek statik elektriğe karşı da içerisinde stripler oluşturup bunu mutlaka gene uçak gövdesine bağlıyor olmanız gerekir. Uçak gövdesine bonding yöntemiyle mutlaka bağlamanız lazım. Bakın burada görüyorsunuz bizim dikey stabilizemiz var, rudder'ımız var. Bu ikisi arasında mekanik bir bağlantı vardır ama garantiye almak için mutlaka yine bonding strap, bonding mutlaka yapmamız gerekir. Bu da önemli bir önlemdir. Evet. Şimdi Yüzey sıçraması dediğimiz olay bir yağmur damlacığı düşünün mesela. Yağmur damlacığınız statik elektrikle yüklenmiş. Uçak gövdesine geldiğinde ne olacak? Yağmur damlacığı üzerindeki statik elektrik uçağın gövdesine doğru akmaya çalışacak. Ark yapmaya çalışacak. Daha temas olayı başlamadan orada statik elektrik sıçramaya çalışır. Bu evimizde de olur. Düşünün işte gece lambayı yakarken böyle bazen ark olayı bile görebilirsiniz. Özellikle eski tip düğmelerde falan daha çok çıkıyordu. Bunu da engelleyebilmek için ne yapmanız gerekir? Uçak gövdesinde, uçağın yüzeyindeki yalıtkan kalınlığı, boya kalınlığını belli değerlerin üzerine çıkartarak bu yüzey sıçraması, yüzey etkilerinden kurtulmaya çalışırsınız. Bu çünkü sizin malzemenizin bozulması